Siz bir nefes alın istedik.
Hocam teşekkür ettik. Allah razı olsun.
Hakkınızı helal edin. Vaktinizden aldıysak.
Seyr-i sefer ettik güzel iklimlerde Sayın Hocam.
Şimdi ben nihai hedefi soracağım. Yani Müslümanın nihai hedefi ne olmalıdır diye soracağım. Çünkü biz bu dünyada bazı hedefler koyuyoruz dünyalık. Oysa bize verilen bir tavsiye var. Çok da güzel bir tavsiye var. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için, hemen ölecekmiş gibi, bir saat, bir saniye sonra yarın ölecekmiş gibi ahiret için çalışın tavsiyesi varken bazen gaflete düşüp o dünyadaki hedeflerimize kapılıp nihai hedefimizi es geçiyoruz veya unutuyoruz veya artık dalıyoruz dünya hayatına.
Evet.
Tabii bunu hem bu ekranlardan hatırlatmak amacıyla soruyorum. Müslümanın nihai hedefi ne olmalı diye sorayım sizlere.
Allah razı olsun hocam.
Sizlerden.
Hakikaten bizim açımızdan hem dünyamız hem ahiretimiz açısından üzerinde çok düşünmemiz, konuşmamız gereken bir konuyu açtınız. Değerli hocam, biz insanız. Bu hayatı yaşıyoruz. Beşeriz, şaşarız. Bir takım hasletlerimiz var. Özelliklerimiz var. Bu negatif, pozitif, iyi, kötü vesaire. Hepsi var bizde değerli hocam. Biz bunları yaşayarak bu hayatımızı sürdürüyoruz. İnna hedeynâhus sebîle immâ şâkiran ve immâ kefûrâ. Biz diyoruz Rabbimiz insanoğlunu tam güzel bir noktaya bıraktık. İsterse şükreder, bana gelir, isterse küfreder, bir başkasına gider. Biz bu minval üzere bu hayatımızı yaşıyoruz. Amacımız elbette ki bu hayatı Yüce Rabbimizin istediği, arzu ettiği bir kul olarak yaşamak ve Efendimizin bizden beklediği ona yakışır bir ümmet nasıl olacaksa onu yakalamanın gayreti içerisinde olmaktır dünya açısından. Bunlar bizim hedeflerimiz, istediklerimiz. Bir ileri gidecek olursak Yüce Rabbimiz bize sırasıyla hep bunları öğretiyor Kur'an'da değerli hocam. Buyuruyor ki: وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِّنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ أَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ اُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. Kullarım, elbette ki dünyada varlığınız, işiniz, gücünüz olacak ama birbiriniz ile mal varlığı yarışına girmeyin. Bunun peşinde olmayın. Yat, kat, mevduat yarışında olmayın birbirinizle ya. وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِّنْ رَبِّكُمْ.
Rabbinizden bir bağışlanma ve yer ve gökler kadar geniş olan cennet için yarışın birbirinizle buyuruyor. O halde hedefimizin ikincisi dünyadan sonra ahirete yönelik ilk hedef diyelim cennet için yarışacağız değerli hocam. Bir başka ayet-i kerimede zaten biliyorsunuz Vallahu yed'u ila darisselam ve yehdi men yeşâ ila sıratı müstakim. Yüce Rabbimizin cennetin açılışına zaten daveti var biliyorsunuz. Açılış olacak. Rabbimiz oraya davet ediyor. Biz de bu açılışa katılmak için mücadele edeceğiz değerli hocam. Bunlar tamam. Cenneti Allah Azze ve Celle bize lütfetti. Kazandık, girdik inşallah. Buyuruyor ki Rabbimiz: "Vaadallahul mu'minine vel mu'minat cennetin tecri min tahtil enharu halidine fiha ve mesakine tardavnaha." Allah Azze ve Celle hak edenlere, hak eden müminlere, hak eden mümine kadınlara cenneti vaat etti. Bunlar verilecek. Altından ırmaklar akan ve adın cenneti, güzel meskenlerin olduğu o nimetlere kavuşacağız inşallah.
İnşallah.
Fakat nihai hedefimiz hocam burası işte. Buraya kilitlenmemiz lazım. Rabbim diyor ki, düşünmeyin kullarım. Çalıştınız, mücadele ettiniz, cenneti zaten vereceğim. Ama size başka bir hedef söylüyorum. Ona kilitlenin, en önemlisi o. O da ne? Bütün her şey var, sonra وَرِضْوَانٌ مِنَ اللّٰهِ ekber. Bundan daha önemlisi var. Cennetten, bütün nimetlerden daha üstünü var. O da nedir biliyor musunuz? وَرِضْوَانٌ مِنَ اللّٰهِ ekber. Allah'ın rızası var ya, benim rızam var ya, en büyük olan budur. وَذَٰلِكَ فَوْزُ الْعَظِيمِ zaten devamında en büyük başarı, en büyük mutluluk da zaten Allah'ın rızasına kavuşmaktır değerli hocam. O halde cennet amenna hedefimiz olacak, koşacağız ama Yunus'un dediği gibi hani ne varlıkla sevinirim ne yoklukla yerinirim. Aşkın ile avunurum, bana seni gerek seni. Devamında ne buyuruyor? Cennet, cennet dedikleri birkaç köşkle huri, isteyene ver anı, bana seni gerek seni. Onun rızası. Evet. Nihai hedefimiz bu olursa hem dünya bizim için hakikaten güzel olacak, huzurlu bir şekilde bu hayatı yaşayacağız ve ebedi alemde de ölümsüzler içerisine girerek tabiri caizse Allah'tan Azze ve Celle'den istediğimiz o ahiretin starları içerisine gireceğiz inşallah değerli hocam.
İnşallah. İnşallah. Bir de havf ve reca meselesi var ya.
Evet.
Ümit ve korku.
Evet.
Şimdi şu ana kadar konuştuklarımızı amenna işte nihai hedefimiz ne olmalı, sorumluluklarımız ne olmalı? Tabii insanoğlu dünyadayken hatalar yapar, kusurlar işler buyurdunuz. Fakat bu kusurlar arttığında insanoğlu bazen ümitsizliğe kendini sevk edebiliyor. Yani ben affedilebilir miyim? Yani bu kadar günah işlemişim, artık bundan sonra dönüşüm olur mu? Bu korkular, bir de şeytanın vesvesesi de devreye girdiğinde artık bir tembelliğe, miskinliğe ve pes edişe kadar gidiyor bu mesele. Şimdi bu konuda da bir şeyler söylemenizi istirham edeceğim sizlerden. İnsan, Allah'ın af kapısı,